Arkadaşlar selamlar. Bugün Bus Simulator oynuyoruz. Şimdi hemen Ultimate Ligi'ne mi gelelim? Reklam girdi arkadaşlar, geliyorum. Hemen Zurk Server bire bağlandım. Hayır diyelim. Hayır diyelim. Bakalım otobüs yıkama yarışmasında kimler varmış? Hiç kimse yokmuş. Bakalım. Hayır. İstemiyorum aga. Bırakın. Bugün yeni yerlerimiz var. Çeşme var. Eskişehir var. Sonra Mersin var. Erzurum var. Bir de Ahlat var. Ahlat neresi olduğunu sorarsanız Bitlis'in bir tane ilçesi arkadaşlar. Şimdi diyelim ki Mersin'den ilk önce başlayalım. Eskişehir'e gidelim. altı yüz otuz dört kilometre. Tekirdağ'a gidelim. Oradan da Erzurum'a gidelim. Toplam iki bin beş yüz yirmi yedi kilometre. Hemen şöyle şey yapalım. Havayı ayarlayalım. Bu sefer gündüz gidelim. Arkadaşlar direkt dışarıda çok ses var. Misafirlikteyiz. Ha, misafirlik derken Eskişehir'e geldik. Öyle yani. Mersin'e, Eskişehir'e. Yani. Ee, Mersin'e Eskişehir'e geldiğime özel. Şimdi tam Mersin Eskişehir seferi açtım. Tekirdağ Erzurum orada. Çok uzak. Yani. Ee, şimdi onu oynasak mı? Hayır. En fazla kırk beş. kırk iki yapalım. En fazla bu. elli beştir. Evet, fazlası olmuyor. elli iki yapalım. kırk beş tutmuyor. Bu da kırk yedi yapalım. Eskişehir Tekirdağ. Bu da ee, Allah.
Kapı arkasında kim var?
Ben
Be
baskın uğradık arkadaşlar. Özür dilerim. Baskına uğradık. Dedik. Geldik gel misafirler. Şimdi Eskişehir Tekirdağ maksimummuş. Tamam. Maksimumda kalsın. Tam böyle onaylayayım. Başka yerlerde de açabiliyorum. Lübnan'dan mesela. Ama onlarda şehrim yok. Onayladım. O da oluşturuluyor. Gelin bakalım. Oyuncular sıfır. Acaba tek mi gideceğiz? Çok kişi mi gideceğiz? Yine baskın uğradım ya. Gelin. Geldim. Kapatamadım kapı. Bir kişi var ya. Bir kişi ya. Yok mu böyle bir on on beş kişi ya? O kadar sefer açtım ha. Heh, iki oldu. İkisi de çok kötü şeyler otobüsler. Üç oldu. Öbürkü ne bilmem. Acıkırsam yanımda şey var arkadaşlar. Yemek var. Aha. Sinek baskınına uğradık şimdi. Bu ne ya? Şimdi şöyle yapalım. Onayla. Okey. Ne? Adını Kamil Koç yapmış. Aha, bir tane daha. İki katlı otobüs var. Şöyle hemen şey yapalım.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar Tra- Mercedes-Benz Travego Travego kaçtı bilmiyorum.
Tamam hemen efendim dedim. Kaptan sağ ol dedi. Açtım klimamı. Rahat gideceğim yani. Hızlı da olmaya çalışacağım. O olmazsa part part olur. Part bir, part iki, part üç. Allah. Söylerken çarptık. Ve çarptık. Şimdi otogardan çıkarken beş yaptım ya. Şimdi yüzde yüzle bitiririm. Yüzde yüz hasarla bitiririm.
Bir dur, bir dur.
Bak.
Bu kadar ışığı yakmanın anlamı yok.
Arkadaşlar özür dilerim, baskına uğradım ya. Açıyorum. Hemen. Arkadaşlar tuvalet nasıl alınır derseniz onlar iki katlı otobüslerde var. Bir katlılarda yok. Travego'larda var mı bilmem. İnşallah vardır diyorum. Başka bir şey demiyorum. Solladım ama. Allah çok hızlı girdim. Biraz ya elli ile girin diyorlar ya. Ben bir ara buraya yüz yirmi ile girmiştim. Hiç çarpmadan da geçmiştim. Bir şey söyleyeceğim. Onun adı orada sürücünün adını Kamil Koç yapmış. Onun adını Can yapmış. Çarptık sandım. Bu otobüs gerçekten çok rahat diyormuş. Şimdi öbürkülerle diyorlar, diyorlardır ki aslında daha iyi otobüsler alabilecek kalitede bir firmasınız derler. Çok net biliyorum. O otobüsün özelleştirilmiş hali bende vardı. V I P aldım. Sonra multimedya servisini aldım. Daha ne alayım? Sarı renk aldım. Sonra L E D ekran aldım. Şu an L E D ekranımı gösteriyorum. Üst katta. Tabii ki de açıyorum. Olsun olsun. Multimedya. Okey.
Şöyle şehirde geçtim. Arkadaşlar benimle oynamanız oynamak istiyorsanız bana arkadaşlık isteği yollayın. Yani benimle karşılaşırsanız falan. Adım Ayaz Seyahat. Şeyimin adı, şoförümün adı Ayaz. İki katlı otobüsteyim. Şimdi bir tane dinlenme tesisinde girince gösteririm. Şöyle şurada inşallah bina çarpmam diyecektim ki trafik uğradım. Olur açıyorum dedim. Radyoyu açacağım ama kısık sesi. Telif yerim valla. Şehirler arası otobüs terminali. Daha nereye geldik terminal diyor. Terminal demek otogar demek arkadaşlar. Dur dur dur. Kamil Koç neden duruyorsun? Al. Sayende. Sayesinde. Şurada durayım da mesaj atayım. Kamil Koç neden oyuna girdin duruyorsan? Geç ola. Aga şöyle yapayım mı ben ama? Aga niye oyuna girmiş o zaman? Yardımcı oluyorum. V C'yi açtım.
Abi.
Durun arkadaşlar. Kardeşim. Dinlenme tesislerinde göstereceğim otobüsünü dediğim gibi. Dur yazayım. Az önce durdun. Az önce durdun.
Allah'ım ya, bize durmadım diye. Acaba tekte girer miyim dinlenme tesislerine ya? Dur hemen dinlenme tesislerine gireyim. Dur dur. Bakayım. Bak. Böyle. Ben şeyle yapıyorum. Yolun ortasını kaplıyorum. Biri bana çarparsa onu yani laf ediyorum. Arkadaşlar böyle benim otobüs. Arkadaşlar şeye ne oldu o arada? Şu otobüsü kendimiz yıkayabiliyorduk ya. Ona ne oldu? O gitmiş buradan. Yorumlara yazın. Yani atlayalım. Şöyle yemek getirin demiştim ya. Onu birazdan açalım. Canınız çektiyse özür dilerim arkadaşlar. Açamadım ki. Ara verdim. Heh. Açtım. Ok yazdım. Şunu benzin almama gerek yok. Kendim kaç arka, ark isteği mi göndersem? Bekle dedim. İstek gönderildi, okey. Allah gerideymişim.
Neredesin yazıyor? Nerede? Kamil Koç, beni kanalımdan izliyorsan sana selamlar. Hani Can. Oradasın herhalde. İnşallah beni izliyor. Allah. Dur. Mi bilmiyorum. İnş gitmiyordur. İnş inşallah demek arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar tek parmak oynuyorum. <laughs> Allah. Çarptık ya. Oğlum. dört yüz on altı. Oğlum çalışsana lan.
Otobüsüme hala bak. Şu karşıdaki otobüs. Herkes neden kadın? D R doktor demek. Dur demek falan değil. Oha. Gözüktüğün yazdın mı? Yok. Gidiyorum seksen üç basıyorum. Ona yetişmek için. Ben... Allah'ım ya. Oğlum. Polis neden üstüme sürüyorsun? Üstüme sürüyor. Üstüme sürüyor. Ben de yazdım. Gördüğünüz gibi. Dur. Ben ezelden geldim. Bak bu aşkın Sağ. Dıma dıma. Dıma dıma. Dıma dıma. Dıma dıma. Yanına. Dayı. Ne? Arkadaşlar şarjım bitiyor. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Benim videoyu kapatmam lazım. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay.